Herkese merhaba. Bugün sizlere Mercedes markasının yeni güneş enerjili boya teknolojisi hakkında bilgiler aktaracağım. Mercedes, elektrikli araçların gövdesine sürülebilen fotovoltaik güneş boyası geliştirdi. Bu boya sayesinde otomobillerin bütün gövdesi elektrik üreten güneş paneline dönüşüyor. Güneş panelleriyle otomobilleri kaplama fikri çok eski olsa da maliyet ve panellerin yerleştirilmesinin zorluğu nedeniyle bugüne kadar gerçeğe dönüşmedi. Mercedes bu fikri farklı bir yöntemle hayata geçirmeyi planlıyor. Alman otomobil üreticisi geçen hafta Almanya'nın Sindelfingen kentindeki Ar-Ge merkezindeki Gelecek Teknoloji sergisinde bu fikrin ipuçlarını verdi. Fotovoltaik malzeme bir macun gibi gövde panellerine sadece 5 mikron kalınlığında insan saçından daha ince bir tabaka halinde uygulanıyor. Orta boy bir SUV'nin her bir gövde panelini bu malzemeyle kaplayarak aracın tavanına eklenen tek bir panelin 3 metrekarelik alanına kıyasla 3 kattan fazla artışla 11 metrekare alan elde etmek mümkün. Mercedes, Los Angeles gibi bol güneşli bölgelerde bu boya sayesinde günlük sürüşlerin tamamen güneş enerjisinden karşılanabileceğini söylüyor. Los Angeles'ta yılda 20.000 kilometre, Stuttgart'ta 12.000 kilometre güneş enerjisiyle gidebilmek mümkün. Mercedes, fotovoltaik macunun tam olarak neyden yapıldığını söylemiyor. Sadece nadir toprak elementleri ve silikon içermediğini, kolayca bulunabilen, toksik olmayan ham maddelere dayandığını söylüyor. Her gövde panelinin galvanik olarak izole edilmesi ve elektriği aküye veya doğrudan motorlara gönderen bir güç dönüştürücüsüne bağlanması gerekiyor. Güneş malzemesinin güneş enerjisinin %94'ünün fotovoltaik kaplamaya ulaşmasını sağlayan ve tam bir renk yelpazesi sunan nanopartikül bazlı bir boya ile kaplandığı belirtiliyor. Daha koyu renkler daha açık tonlardan daha fazla enerji yakalıyor ve kaplanmış gövde panelleri güneş ışığını %20 verimlilikle elektrik enerjisine dönüştürüyor. Bu oran günümüzde ticari olarak satılan güneş panelleriyle aynı seviyede. Bu güneş boyasının ticari kullanıma ne zaman geçeceği ya da geçip geçmeyeceği henüz bilinmiyor. Ancak Mercedes'in basına tanıtmış olması önemli bir ilerleme kaydedildiğinin göstergesi. Bu teknolojinin gelecekte kullanıma sunulmasını herkes kesinlikle isteyecektir. Arkadaşlar, benim videodan aktaracaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.